Bir gün bir deprem oldu, nice binalar yıkıldı. Bir gün bir deprem oldu, nice canlar gitti. 1000 kitap okusak bu ölüm kadar, deprem hadisesi kadar yaşam dersi alamazdık. Hadi gelin bu deprem ruhumuzun uyanışı olsun. Allah'a yönelişimiz olsun. Söz verelim. Ya Rabbi, bir daha gıybet etmeyeceğim. İftira, sataşma, insanları hor hakir görme. Ben bunların hiçbirini yapmayacağım. Namazlarımı asla aksatmayacağım. Ben sana layık bir kul olacağım. Bu deprem ruhumuzda da gerçekleşsin. Rabbimize yönelmemize, ona kul olmamıza vesile olsun kardeşlerim. Dünya öyle bir şey ki bilmiyoruz mezarımız olacak mı, kefenimiz olacak mı, ne kadar ömrümüz var. Ama bildiğimiz bir şey var ki nefes aldığımız müddetçe tövbe kapısı açık. Rabbimize yönelebiliriz. Rabbimize kul olabiliriz. Hadi vakit kaybetmeyelim. Tövbemizi